Uyku öncesi gece telkini. Bırak ve güven. Şimdi derin bir nefes al. Geceyle birlikte tüm yüklerini bırakıyorsun. Geceyle birlikte tüm yüklerini bırakıyorsun. Bugün her ne yaşadıysan artık tamam. Bugün her ne yaşadıysan artık tamam. Yarını kontrol etmene gerek yok. Yarını kontrol etmene gerek yok. Zihninin her kıvrımı şimdi gevşiyor. Zihninin her kıvrımı şimdi gevşiyor. Vücudun seni taşıyan yorgunlukları bırakıyor. Vücudun seni taşıyan yorgunlukları bırakıyor. Sadece kalbinin sesini duy. Sadece kalbinin sesini duy. Sessizlik içinde bir güven var. Sessizlik içinde bir güven var. Bu güven seni şefkatle sarıyor. Bu güven seni şefkatle sarıyor. Sen güvendesin, yaşam güvenli. Sen rahatsın ve sakinsin. Şimdi lütfen benimle birlikte tekrar et. Bırakıyorum, bırakıyorum, bırakıyorum. Teslim oluyorum, teslim oluyorum, teslim oluyorum. Rahatlıyorum, gevşiyorum. Rahatlıyorum, gevşiyorum. Rahatlıyorum, gevşiyorum. Gece bana ait. Uykum şifa dolu. Gece bana ait. Uykum şifa dolu. Gece bana ait. Uykum şifa dolu. Kendime iyi geceler.